Hepinize selam lililerim, uzun bir yerden sonra yine ben, evet lililerim diyorum çünkü saçımı değiştirdim, yani bu şekilde yaptım. Yani üçüncü değiştirişim bu ama olsun. Ve bir misafirim var, azıcık gördünüz zaten. Tadataram! İki tane misafirimiz var. Biri onun köpeği. Köpeği Pamuk ve köpüş burada. Çok tatlı. İsmi benim en yakın, yani benim kuzenim. Benim en yakın kuzenim Isabel de burada. Değil mi Isabel?
Evet. Merhabalar arkadaşlar.
İlk defa videoma konuk oluyor. Yani öncelerde de vardı da, değil mi?
Evet vardı. Ama saçım farklıydı. Saçımı boyattığım için.
Evet ve şuralardan topuz yapınca çok tatlı durmamış mı? Ve misafir odasında kalacak. Direkt benim odamın yanı ya, değil mi?
Evet. Arkadaşlar biz zaten şöyle bir şey düşünmüştük. Bizim bu küçüklükten beri hayalimizdi. Biz beraber yaşamayı düşünmüştük ama evlerimiz ayrı olduğu için ben buraya yeni geldim. Yani otelde kalıyordum.
Evet ama
Sürpriz yaptım. Bugünlük burada kalacağım ama yarın da kuzenimi benim otelime davet edeceğim.
aa,
Bundan kuzenimin haberi olmadığı için.
ama ben senin otelde kalmanı istemiyordum. Birkaç, hem bir hafta ben de kal istiyordum yani.
Ama bugünlük sadece burada duracağım kanka. Diyorum, özür dilerim. Kuzen, yoksa olmaz, otelde sadece bir günlüğüne izin aldığım için.
Otelden izin alınmıyor ki, sen neyin kafasını yaşıyorsun ya?
Maalesef kuzen kalamayacağım.
Uf, tamam, biz de sen buradayken hazır bir sürü şey yaparız. Neyse Cookie'ciğim.
Alışverişe gidelim mi kuzen?
Yok ya aman. Onların modası geçti alışverişi.
Evet.
Aa, bu arada benim evim değişti. Lililerim. Güzel mi olmuş kızlar?
Hadi ya bugün havuza girelim.
Ama çok soğuk dışarıda. Baksana benim sesim bile değişiyor arada sırada.
Ama kanka ne olur, bayağıdır havuza giremiyoruz ya.
Grip olduğum için. Hava soğuk dedim ya.
Neyse otelde gireriz. Otelin şeyi sıcak ya.
Aha jacuzzi.
Evet.
Aa bende de jacuzzi var. Ya jacuzzi değil de.
Girelim mi?
Yani başka neyse. Aa, buldum.
Ne?
Watermelon Wave Club'a gidelim mi? Orada sauna var.
Evet. Olur, hadi gidelim.
Bekle, daha şimdi gitmeyelim.
Tamam.
Şimdi ne yapsak? Ha bu arada biz sıkılmayalım diye. Dat dat dat. Slime seti aldım kuziş.
Aa! O zaman Kuzi hemen yapalım, bence çok sıkıldım.
Tamam gel bakalım.
Hadi gidelim.
Ya mutfak masasında asla yapamayız. Buraya oturalım, bekle. Bekle bak, slime seti burada kalsın. Ben hemen geliyorum. Cookie, Pamuk gelin. Hadi siz de gelin. Terasta bizim güvencemiz altında durabilirsiniz. İzabel.
Efendim?
Sen hiç pamuğu böyle... Senin evinde teras var mıydı ya?
Kanka benim evim...
Senin ismi neydi? <laughs> Sen terasa çıkarıyor musun veya evinde başka bir yer varsa çıkarıyor musun İzabel?
Yok, çıkarmıyorum. Benim evimde denize yakın olduğu için denize bakıyor.
Ha.
Ondan dolayı terasa çıkarmıyorum ama arada sırada balkona çıkartıyorum.
Ha tamam, o zaman ben yine de bir bakayım şimdi. Benim gördüğün gibi evin bu tarafı full cam. Oradan Allah korusun. <laughs> Hayır, düşünmek bile istemiyorum düşerlerse falan. Neyse.
Yok, bir şey olmaz. O konuda yani o tarafa doğru gitmez. Hep ortalarda durur.
Tamam, zaten bakarız. Bu arada Lililerim yanımızda küçük bir tane. Yani şu an oyunda, yani şeyde değil, bizim şu an yanımızda değil. Yani şu an bizim video çektiğimiz odada bir tane küçük kuzenimiz var. İsmi, yani küçük bir tane kuzenimiz var. Bir yaşında, o yüzden o bazen <laughs> ses çıkarırsa yani duymayın ki. Neyse hadi bakalım oynayın. Hava. Hadi orada oynayın bakalım. Dur şunları çıkarayım bunların üstüne. Hava. Tamam oynayın. Hop. Ben şunu seçtim. Bir de şu tutkalı seçip şu kabı seçeceğim. İçine koyacağım çünkü. Sen de bir tane seç. Bir dakika. Sen de bir tane seç İzabel. Tutkalını seçtim ben senin. Bir tane seç.
Tamam, sen seç.
Bir dakika. Ben seçtim ya bunları.
Ben şunu seçeyim bir de.
Tamam bitti. Ha bir dakika.
Sonra kap, o şuradaki köşedeki kabı seçmiş.
Şu mu? Ay. Bir dakika.
Kanka ikimizinki de, ay Kuzi, ikimizinki de rengi bir aynı olmasın. Pembeyi versene bana boyalı.
Tamam. Evet, desene baş. Ha tamam.
Kabı da var, tamam.
Tamam bitti. Şimdi slime, bir dakika, slime hiç karıştırma kabı falan getireyim. Bu arada daha demin ses kuzenimizin de. Lililerim, kuzenimiz geldi. O bir yaşında dediğimiz kuzenimiz geldi.
Bak o söylüyor, acıktın mı? Acıktın mı Bala? İsmi de Bala. Bala. Bala Hüma. Cevap ver aşkım. İşte karıştırma kadar.
Lili.
Geliyorum Isabel. Evet gel bakalım, tut bir tanesini Bala. Nasıl tutuyorum bilmiyorum. Ablacığım ağlama. Ablacığım ağlama. Bu arada bu videodaki bütün sesler cidden kuzenimize ait.
Evet ya.
Ağlama. Niye ağlıyorsun? Ağlama. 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 Değil mi aşkım? Ağlama. Oh, ağlamadı. Değil mi? La kız bir dur. <laughs> Niye ağlıyorsun? Aa. <laughs> Ya nasıl dokundun oraya sen? Neyse. Ağlamıyor. Ağlamıyor mu? Ağlamıyor musun? <laughs> Neyse. Şimdi al bakalım kuzeyi. Karıştır bunları.
Hadi hadi hadi.
Biz karıştırıp geliyoruz. Evet Bala'ya da böyle bir slime yaptık. Bu arada Bala'yı uyutacağız birazdan, uykusu geldi. Bu arada bize böyle bir slime oldu. Neyse kapları koyalım da şunları bir yıkayalım Kuzey. Şunu da atalım mı?
Sen kuzin balanınkini de atalım mı kanka?
Ne? Neyi?
Ay kanka tamam. Koyalım mı slime'ını?
Ne? İstemiyor.
Ama uyuyacağız balıma. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Çıkmıyor onun kabı. Neyse. Sıkışmış oraya. Azıcık dursun Bala. Biz şunları 2 dakikada bir koyalım. Neyse şuraya. Balayı uyutalım. Gel. Gel Kuzey. Bırak. Ne? Heh. Gel bakalım. Senin odanı uyutuyorum. Ya da
Yok benimkini uyutak.
benimkini uyutuyorum. Zaten sen boş ver. Buraya yatsın mı? Yok ya, rahat edemezdim çocuk. Köpeğimin yatağına yatıyor. Neyse şimdi.
Bir şey alalım. Sipariş verelim internetten hemen.
Ay yok artık. Yani sen de ha. Dur bir dakika, benim komşum vardı, hemen geliyorum. Kullanmadığı bir beşiği vardı, hemen onu alıyorum, geri götürürüz. Evet beşiği kurduk, böyle bir beşikmiş. Bence çok tatlı. Ya çok tatlı değil mi Kuzi?
Evet.
Bak Bala da çok sevdi. Neyse hadi yatıralım, uyutalım azıcık. Bu arada annesine söyledik. Hikaye okuyarak uyuyabiliyormuş. O yüzden hikaye okuyacağız. Gel aşkım. Dur bir dakika.
Şimdi bekle, benim hikaye kitabım vardı. Şurada bir yerde çekmecelerde. Kuzi geliyorum da bu <laughs> hikaye kitabı sayılır mı bilmiyorum ama okuyayım. Sen de dinlemek istiyor musun Kuzi?
Ben uyurum, ben içeri gidiyorum. Tamam sen kanka yok ben Ay Kuzi uyurum ben.
Gel la dinleyek. Gel la. Tamam hadi görüşürüz. Evet şimdi ne söylüyorum? Bir varmış bir yokmuş. Her zaman içinde bir prenses varmış. Bu prenses...
Hadi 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 hadi. Oo mükmüş bu ya. Tamam. Ay ben bir gideyim de şunlara bakayım. Kapatayım da şurayı. Neyse hadi gideyim bari mi? Oha! Aa!
Aa, ne oluyor ya? Allah Allah. Aa, prenses var diyor. Aa, ben uyumuş muyum? Prenses gördüm ama ben. Ya prenses vardı, bunu anlatıyordum işte. Aa,
Hemen uyumuşsun Kuzi. Neyse Lili. Ya biraz dışarı çıkalım.
efendim.
Çok bunaldım.
Ha, bir çocuk buradayken biz nasıl çıkalım? Annesi gelir birazdan.
Annesi gelecek zaten. Arkadaşlar annesi gelip gittikten sonra videoyu açarız. O zaman biz geliyoruz.
Hadi bay bay. Evet ablacığım öyle.
Balohima.
Ne?
Aşkım dışarı çıkalım mı?
Ne?
Anne.
Annesi gelecek ya birazdan.
Ha doğru.
Öyle işte. Az zil çaldı. Kim geldi acaba?
Gel hadi Balohima.
Ay gidiyor mu? Annesi mi ya? Bir camdan bakalım. Evet. Teyzem gelmiş. Teyze. Efendim. Balayı almaya mı geldin? Evet ya, umarım size zorluk <laughs> çıkartmamıştır.
Şey.
Yok teyze. <laughs> Isabella hoş geldin. Yani
Hoş bulduk hala. Nasılsın hala?
bu arada arkadaşlar Isabel'in halası oluyor, benim teyzem oluyor. Benim annemin kardeşi, Isabel'in babasının kardeşi. Neyse. Benim dayımın <laughs> kızı işte. <laughs> Bir değişik bir cümle. Neyse. Teyze vermiyoruz, bay bay.
Ay, teyze teyze al. Ay niye ağlıyorsun? <laughs> Hadi görüşürüz kızlar. Görüşürüz teyze. Ay gittiler ya.
Hadi biz de gidelim artık.
Ay tamam gel. Görüşürüz Lililerim. Çekeceğiz orada da değil mi?
Evet, alışveriş vlogu çekeceğiz. O zaman bay bay.
Evet. Bu kuzenimize baktık gibi çocuk. Bye bye Lililer.